ALIPED uygulamasında nokta verilerinin yönetimi oldukça pratiktir. Dosya sekmesindeki beşinci sıradaki nokta listesi ikonu genel olarak noktaları yönettiğimiz ekrandır. Burada ekranın en sağ üstünde nokta listesini hangi ızgara şekliyle göstereceğimizi gösteren bir ikon yer alır. Buna dokunduğumuzda daha tek satırdan oluşan bir liste veya bir kere daha dokunduğumuzda detaylarını görebileceğimiz yeni bir liste görebiliriz. Burada nokta veri tabanı elle girilmiş noktalar veya e, alım ile alınmış noktalar olabilir. Farklı statüler e, kazanabilir her nokta. Üzerine basılı tuttuğumuzda o nokta ile ilgili bakın yukarıda işte e, silmek veya e, orada paylaşımla ilgili bir takım seçenekleri bize sunan yeni bir liste görünür. Kırmızı renkli ikona sahip olan noktalar elle girilmiş veya bilgisayardan aktarılmış olabilir. Yeşil ile e, belirtilmiş konum işareti içerisinde bir G P S simgesi olan noktalar ise arazide alımı yapılmış, yani bir ham dataya sahip olan noktalardır. Biz bunları listeleyebiliriz. Listelerken filtre ikonu var sağ üstte. Onu tıkladığımızda tamamını kapatıp örneğin sadece alım noktalarını seçersek bize sadece alım noktaları görünür. Aynı şekilde bütün hepsini seçersek veya sadece elle girilmiş olanları seçersek alım noktaları yer almaz. Elle girilmiş veya bilgisayardan veri aktarımı ile ekrana gelmiş noktaları görüntüleyebiliriz. Bunlar veri aktarımı içinde e, kullanılabilecek filtrelerdir. Örneğin ben sadece düzlem noktalarını, yani alım noktalarını seçtiğimde veri gönder dersem sağ alttan buradaki istediğim herhangi bir dosya formatını seçerek sadece alım noktalarını dışarıya aktarabilirim. Örneğin buradan netcat N C N'yi seçtiğimizi varsayalım. Bu dosya adı veya e, kullanıcı, tarih, saat gibi bilgileri verebileceğimiz gibi sonuna bir ek de verebiliriz. Örneğin bir iki üç diye bir ek vermiş olalım. Veriyi gönder dediğimizde veriyi aynı klasör içine otomatik oluşturur ve bize bunu paylaşılsın mı diye bir e, pop-up menü karşımıza çıkar. Evet dersek artık WhatsApp veya diğer mesajlaşma uygulamalarıyla herhangi bir e, hesaba bunları aktarmamız mümkün olur. Aynı şekilde veri e, almak da e, bu ekrandan yönetilebilir. Yani bilgisayardan kaydedilmiş bir nokta dosyasını yine alt menüdeki veri al menüsünü kullanarak içine dahil edebiliriz. Eğer silinmiş bir noktamız var ise bunları kurtarabiliriz. Yani silinen noktalar doğrudan silinmez. Adeta bir geri dönüşüm kutusuna gider. Örneğin sekiz nolu noktaya dokunalım ve yanlışlıkla silmiş olalım. Verileri kurtar dediğimizde sekiz nolu nokta görünür. Bunu seçip sağ alttan verileri kurtar dediğimizde tekrar listeye dahil edilmiş olur. Ekle butonu ile sıfırdan koordinatlarını elle girebileceğimiz noktalar ekleyebiliriz. Bunlara da tür atayabiliriz. Coğrafi koordinat veya grid koordinat şeklinde giriş yapabiliriz.
Genel olarak nokta menüsü budur. Verileri aktardığımız menü olarak kullanabileceğimiz gibi noktaları tek tek elle girebildiğimiz, aynı zamanda silebildiğimiz bir menü olarak da kullanabiliriz.